Ben doçent doktor Tuluhan Yunus Emre, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün kalça ağrısı, kalça kireçlenmesi, kalça ameliyatları, kalça protezleri konuşacağız. Kalça kireçlenmesi, kalça eklemi iki kemikten oluşur. Bir uzun kemiğimizin başı ve onun e, leğen kemiğimizin yuvası. Bu iki eklemin arasındaki e, kıkırdak dokunun aşınmasına bağlı olarak kalça ekleminin daralması ve kıkırdak dokunun kaybı ile oluşan artrozu, kireçlenmesi, kalçanın deforme olması diyelim. Sebepleri genelde ileri yaşta görülür. Genç yaşlarda görülenlerde ise daha önce yaşamış kalça çıkığı ameliyatı, daha önce tedavisi ihmal edilmiş kalça çıkıkları, ileri yaşlarda aşırı kalçanın aktivitasyonu, aktivitesi yani kilo, gençlerde daha önce yaşamış travmaya bağlı kırıklara bağlı ya da son zamanda Covid'de çok gördük bunu. Covid geçiren hastalarda kortizon kullanımı çok fazla oldu. Akciğer tutumları da. Onlarda da kalçada avasküler nekroz dediğimiz kalça başının kanlanmasının bozulmasına bağlı olarak kalça başı öldü. Kalça başı ölünce de kalça özelliğini kaybetti, deforme oldu ve kireçlenmeye neden oldu. Son zamanlarda genç hastalarda özellikle kalça protezi çok yapıyoruz. En büyük belirtisi, hastalar bize de geliyorlar. Kalçamın arkasında ağrı var. Aslında kalça arkasındaki ağrılar kalça eklemiyle alakalı değildir. Kalça dışındaki yapılarla alakalıdır. Esas kalça ağrısı, kalça kireçlenmesine neden olan ağrı kasıktadır ve dize doğru yayılır. Dolayısıyla hastalarda o kalçaya yük vermemek ister, topallar, kalça hareket kısıtlılığı olur ve uzun yol yürüyememe, merdiven inip çıkamama. Tabii ki öncelikle muayene, hastaya yine dokunmak, daha sonra grafiler. Yine belirgin bir laboratuvar belirtisi yoktur. Bazı hastalarda röntgende iyi görülebilir ama bunlarda M R çektirdiğimizde işte o kalça başının deformasyonu veya kalça başının kanlanmasının bozulması, bunları e, görebiliriz M R'la. Ama esas ameliyata karar verirken tabii ki röntgen, direkt grafiğiyle, basit bir tetkikle yani. Kalça protezinde işte kalçanın yuvası ve kalçanın başı deforme olduğu için buraların tamamen çıkartılıp oraya karşıya bir yuva şeklinde protez ve uyluk kemiğimize de femur başını yani kalça başını taklit eden bir protez koyarak iki yuvayı birbiriyle birleştiriyoruz ameliyatta. E, Ameliyatı yine dediğim gibi hastanede yatıyor. Er, ameliyat olduğu gün yürütmüyoruz ve ertesi gün bastırıyoruz genelde. Kalça protezi malzemeleri neler olabiliyor?
İşte bunda metal baş olabiliyor, seramik baş olabiliyor, seramik yuva olabiliyor veya polietilen dediğimiz bir malzemeden yapılan yuva olabiliyor. Bunlar neye göre tercih ediliyor? Tabii ki seramik seramik en uzun ömürlü olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla çalışmalarda da bunu gösteriyor. Mümkün olduğunca genç hastalarda seramik seramik yapıyoruz. Ama daha ileri yaşlarda işte polietilen seramik baş ya da metal baş olarak uygulayabiliyoruz. Evet, üç yerden yapılabiliyor. Anterior dediğimiz ön taraftan, lateral dediğimiz yan taraftan ve posterior dediğimiz posterior. Tabii tamamen doktorun aslında alışmasıyla alakalıdır. Ama her tekniğinde farklı komplikasyonları vardır. İşte mesela kalça arkasından yapılanlarda, yani kitabi bilgi olarak çıkık riski fazladır. İşte kalçanın yan tarafından yapılanlarda topallama riski fazladır. Kalçanın ön tarafından yapılanlarda da aslında topallama olmuyor, çıkık riski olmuyor. Fakat orada bir sinir geçiyor. O sinirin zedelenmesine bağlı bazen duyu problemi olabilir veya kitabi bilgi olarak da enfeksiyonun daha çok görüldüğü diğerlerine göre düşünülüyor. Ben tamamen hastanın fiziki durumuna göre buna karar veriyorum. Fiziki durumuna göre karar verip en uygun teknikse onu uyguluyorum. Tabii ki ön, ön taraftan yaptığımız, anteriordan yaptığımız protezlerde hastaların hayata dönüşleri daha çabuk oluyor, topallama olmuyor e, ve küçük bir insizyondan yapıyoruz bu ameliyatı. Şimdi şöyle, kalça kireçlenmesinde egzersiz, hani fizik tedavi yapılabilir erken evrede. Yine ne yapıyoruz? Kalça çevresi kaslarını güçlü tutuyoruz. Kalça eklem açıklığını, yani kalçadaki kalça eklemlerini açıklığını artırmak için yapılan fizik tedavi uygulamaları vardır. Eğer ki hasta bu hala koltuk değneğine, bastona üzerine basamama ve hareket kısıtlılığına neden varsa, hareket kısıtlılığı nedeniyle e, yürümesi engelleniyorsa o zaman artık cerrahiyi düşünüyoruz. Yine bu kararı verecek kişi hastanın kendisidir. Siz e, gelen bir hastaya direkt senin kalçan kireçlenmiş, ameliyat olacaksın. Böyle dediğiniz zaman hiçbir hasta kabul etmez. Hastanın mutlaka bunu e, anlaması lazım. Bunu en güzel şekilde anlatılacak ve dediğim gibi hastanın yakınları değil, doktor değil, buna hasta kendisi karar verecek. Hareket kısıtlılığı yine, hareket kısıtlığı, ağrı, günlük aktivitesini yapamama, yine yürümeyen insan ölmeyi beklesin diyorum. Mutlaka her insan yürümelidir. Ondan dolayı da ağrısız yürümelidir. Kalça protezi ameliyatının ertesi günü yine hastayı tam yük verip yürütüyoruz. Klinik içinde yetmiş seksen adım attığı zaman hastayı taburcu ediyoruz. Tabii ki başta bir walker'la yürüyor. Onu hissetmek, onu dengelemek, onu onu yaşamak için. Ee, ve hasta ertesi gün tam yük verip yürüyor. Topallama yok. Tam yük verip yürütüyoruz ve hayatına döndürüyoruz. Ve bu, bu dediğim gibi yine bir buçuk ay içinde hasta normal hayatına dönüyor. Sağ kalçasına ameliyat edilen hastalarda yaklaşık dört ile altı hafta arası araba kullandırtmıyoruz. Ama diğer kalça sol kalçası olursa otomatik viteste hemen bir iki hafta içinde arabasını bile kullanabiliyor.